Son zamanlarda kredi kartı sahiplerini dolandırmak isteyen bazı internet siteleri ortaya çıktı. Bu konuyla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın vatandaşlara yönelik bir uyarısı var. Gerçekten medyanın böyle konuları daha fazla yayınlaması, bu uyarıları daha fazla göstermesi gerekiyor sizlere. Yapılan açıklama şu şekilde. Düzenleme gereği kredi kartlarından kart aidatı alınabilmekte olup resmi kurum ya da e-devlet logosuyla kredi kartı aidatlarının iadesinin yapıldığını iddia eden sosyal medya hesaplarına itibar edilmemesi, vatandaşlarımızın bu tür dolandırıcılıklara karşı dikkatli olması gerekmektedir. Bir internet sitesi oluşturuyorlar. Daha sonra sosyal medya siteleri aracılığıyla reklam verip sponsorlu bir şekilde vatandaşları tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Tıklayın kredi kartı aidatlarınızı anında yatıralım şeklinde. Böyle bir şey söz konusu değil. Bankanın bizzat kendisini ararsınız, müşteri hizmetlerini sorarsınız. Bu tarz internet sitelerine kesinlikle tıklayıp girip bilgilerinizi kaydedip bu tarz işlemlerde bulunmayın. Bir arkadaşım yanı başımda oturuyor. Telefonuna baktım, bir mesaj geldi. Sosyal medyadan bir arkadaşımızın annesiyle yazıştığını sanıyor. Sözde kadın diyor ki işte arkadaşımızın annesi, ya kardeşim diyor nasılsın, iyi misin? Sana şimdi bir mesaj gelecek. Cep telefon numaranı verir misin? Faturalı mı telefonun? Evet diyor. Ya hediye çeki var şu filanca şirketten de. O hediye çekiyle gidersin, kendine bir elektronik alet alırsın. Arkadaş uyarıyorum, böyle bir şey yok, sakın yapma bunu. Beni dinlemedi. Karşıdaki arkadaşımızın annesi sandığı dolandırıcıya telefon numarasını verdi. Daha sonra cep telefonuna mesaj geldi ve evet olarak yanıtladı. Anında cep telefonundan 85 liralık fatura gitti. Ya sen ne yapıyorsun, böyle bir şey yok, bu dolandırıcılık olayı dedim. Ardından arkadaşıma dedim ki hemen dedim o diğer ortak arkadaşımızı ara. Senin annenin sosyal medya hesabından böyle bir şey yazıldı ve ben bunu yaptım, 85 lira telefonumdan çekildi de dedim. Dediğimi yaptı ve arkadaşı aradı. Arkadaşın dediği yanıt ne oldu biliyor musun? Biliyor musunuz? Annemin hesabı ele geçirilmiş ve annemin bütün arkadaşlarına bunu atıyorlar. Dolandırıcılık olayıdır bu dedi. Annem şu anda karakola gidiyor dedi. Yanı başımdaki arkadaşımı dahi ben ikna edemedim. Siz siz olun, dikkatli olun. Facebook'tan böyle bir mesaj gelir, Twitter'da karşınıza bir reklam çıkar, sakın inanmayın. Böyle bir şey söz konusu değil. Ne hediye çekiymiş, ne kredi kartı aidatlarınızı bu siteye kaydolun, girin, bilgilerinizi gelin anında yatıralım. Böyle bir şey söz konusu değil. Bakanlığın bu uyarısını da dikkate alın. Sevdiklerinizle de bu uyarıyı mutlaka paylaşın.